Kahramanmaraş'ta Onikişubat Belediyesi'nin katkılarıyla düzenlenen Beyzadeler Kahramanmaraş İnce Saz Konseri, sanatseverlere unutulmaz bir müzik ziyafeti sundu. KSÜ Yunus Emre Kongre ve Kültür Merkezi Sezai Karakoç Salonu'nda gerçekleştirilen etkinlik, müzikseverlerden büyük ilgi gördü. Geleneksel Türk müziğinin eşsiz ezgilerini dinleyicilerle buluşturan İnce Saz ekibi, zengin repertuvarıyla katılımcıları mest etti. Şehrin kültürel değerlerini yaşatmayı ve sanatı halkla buluşturmayı hedefleyen 12 Şubat Belediyesi, düzenlediği bu etkinlikle vatandaşlara keyif dolu bir gece yaşattı.
Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Bizler Beyzade grubu olarak 2 yıldır faaliyet vermekteyiz. İnönü Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi ve Devlet Konservatuvarı'nın hocaları ve öğrencileri olarak bir ekip kurduk. Bu ekibimizde Türk müziğinden sazlı ve enstrümantal ve sözlü eserlere yer vermeyi düşündük ama günümüz popüler eserlerini de değişik aranjelerle birlikte seslendirip repertuarımıza ekledik. Bugün de Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi ve 12 Şubat Belediyesi, ayrıca Açık Sahne Akademisi ve Açık Sahne Akademisi Öğrenci Topluluğu'nun aracılığıyla bu güzel salonda, bu büyük salonda seyircimizle buluştuk. Çok keyifli bir akşamdı. Seyirci katılımı çok güzeldi, bize eşlikleri çok güzeldi. Umarım güzel bir gece geçirmişlerdir. Öncelikle sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili Oğuz ve sevgili Ezgi bize ön ayak oldular. Benim bir telefonumla hocam hemen sizi bekliyoruz dediler. <laughs> Çok teşekkür ediyorum onlara ve gelen herkese de sonsuz minnetlerimizi sunuyoruz.
Harikulade bir konserdi. Sanatın var olduğu yerlerde zaten her şey harikulade güzelleşiyor. Orçun Hocam zaten yani efsane bir isimdir. Kendisinin üniversiteden öğrencisiyim. Yani sırf onun olduğunu duyar duymaz zaten geldik ve çok güzeldi, çok kaliteliydi. Yani herkese tavsiye ediyorum ve muhakkak sanatın var olduğu yere koşun zaten.